Merhaba değerli öğrencilerim. Sizlerle karışımlar konusuna başlangıç yapmıştık hatırlıyorsanız ve karışımlar konusunda derişim birimlerini gördük en son. Ee, kütlece yüzde derişimi görmüştük hatırlıyorsanız arkadaşlar. Bugün ne göreceğiz? Bugün hacimce yüzde derişimi göreceğiz. P P M kısmını göreceğiz. Ee, koligatif özellikleri göreceğiz ve karışımların ayrılması konusunu göreceğiz. Haydi başlayalım. Hacimce yüzde derişimde kaldık diye hatırlıyorum ben arkadaşlar. Aslında hacimce yüzde derişim, kütlece yüzde derişimle aynı formüle sahip. Yani biz kütlece yüzde derişimde ne yapmıştık? Paydanın üst kısmına çözünen maddenin gram cinsinden kütlesi, alt kısmına ise çözeltinin kütlesi çarpı neydi arkadaşlar? Formülden gelen bir yüz sayısı vardı. Hacimce yüzde derişimde de aynı şey geçerli. Yani çözünenin hacmini yine pay kısmına yazıyorum. Çözeltimin hacmini payda kısmına yazıyorum. Çarpı ne diyorum? yüz diyorum arkadaşlar. Bir tane soru var bununla ilgili. Hemen bakarım, bakalım. yüz yirmi beş mililitre su, yetmiş beş mililitre etanol ile hazırlanan alkollü su çözeltisi varmış. Bu çözeltideki etanolün hacimce yüzdesi. Su içinde etanol çözünüyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Paydanın üst kısmına etanolü yazacağım. Alt kısmına çözeltinin hacmi. Peki çözeltiyi kim oluşturuyor? Etanol ve su oluşturuyor değil mi? Yani yüz yirmi beş artı yetmiş beş yazacağım çözeltinin hacmi için. Çünkü su ve etanolden oluşuyor. Üst tarafa ise etanolün hacmini yazacağım. Etanol kaç mililitre? yetmiş beş mililitre. Böyle diyeceğim arkadaşlar çözeltinin hacmi. yetmiş beş bölü yetmiş beş artı yüz çarpı yüz neyden geliyor? Formülden geliyor. yüzde otuz yedi buçuk neyin hacmi olacak? Etanolün hacimce yüzdesi <clears throat> olacaktır arkadaşlar. Yani kütlece yüzde derişimle aynı formüle sahip. Hemen bir soru daha çözelim. Antifriz olarak kullanılan glikol su ile karıştırılmıştır. Glikol suyu karıştırıyorum arkadaşlar. Hazırlanan çözeltim ne kadarmış? yüzde yirmilik. Bana cevabı vermiş yani. Ben yüzde yirmi eşittir diye devam edeceğim. Sonra diyor ki antifriz çözeltisinden yüz elli mililitre alındığında içinde ne kadar glikol bulunur diyor. Arkadaşlar çözeltinin hacmi paydaya yazacağım kısım yüz elli mililitre olacak. Paya yazacağım kısmı ise bilmiyorum. Çözeltinin içindeki glikol miktarını soruyor zaten bize. O halde ne yazacağım? Glikol için X dersem Çözeltimin hacmi yüz elli mililitre olur. Çarpı ne diyeceğim arkadaşlar? yüz diyeceğim. Ne olacak benim cevabım? otuz mililitre. Yani antifriz içerisinde otuz mililitre glikolüm çözülmüştür diyeceğim. Gelelim P P M derişimine. Kütlece gördük, hacimce gördük. P P M de yine bir derişim birimidir arkadaşlar. Ama nerede kullanıyoruz? Çok seyreltik derişimlerde. Yani milyonda bir kısımda olan derişimlerde, daha çok laboratuvarda, laboratuvar ortamında hassas bir e, tartım yapacaksam eğer P P M'i kullanabiliyorum. Bir pipet yardımıyla, bir büret yardımıyla ne yapabilirim? P P M'i kullanabilirim arkadaşlar. Zaten milyonda bir kısım olarak belirtilebilir ve çok seyreltik, çok hassas ölçümlerde kullanıyorum ben P P M'i. Ve formülize ettiğimiz zaman arkadaşlar çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi, formül aynı. İkisi de gram cinsinden olacak. Buraya çok dikkat ediyoruz. Kilogram verdiyse de grama çeviriyoruz arkadaşlar. Çarpı yüz değil de on üzeri altı olmuş olacak. Peki bir P P M'in birimi nedir arkadaşlar? bir P P M demek bir litre çözelti içerisinde bir kilogram çözünmüş demektir arkadaşlar. Mesela sıfır nokta iki P P M bir litre suda çözünmüş olan X miktarı sıfır virgül iki miligramdır. Miligram bölü litredir arkadaşlar P P M'in birimi. Hemen bir örneğe bakalım. yirmi P P M bakır içeren beş kilogram çeşme suyunda kaç gram bakır bulunur diyor arkadaşlar. Bize cevabı vermiş yirmi P P M diyoruz. Eşittir çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi, ama dikkat edelim ikisinde gram olması gerekiyordu. beş kilogram kaç gramdır çarpı bin dersek beş bin gram. Formülden ne geliyordu? on üzeri altı. Çözünenin kütlesi, yani benim çeşme suyundaki bakırı arıyorsam eğer çözünenin kütlesi ne olacaktır? sıfır virgül bir bakır olacaktır. Hemen koligatif özelliklerle devam edelim. Arkadaşlar göreceğimiz koligatif özellikler üç tanedir. Bunlardan birincisi kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, üçüncüsü ise ozmotik basıncı göreceğiz. Şimdi koligatif özellik deyince üçünü anlayacağız dedik. İlkinden başlayalım. Kaynama noktasının yükselmesi ne demektir? Kaynama ne demekti bir kere? Sıvının her yerinde e, meydana geliyordu kaynama ve ne yapıyordu? Sıvı buhar fazına geçiyordu. Yani sıvıdan e, gaz fazına geçen tanecik sayısı. Eğer bu sıvıdan gaz fazına geçen tanecik sayısı <clears throat> e, Eğer e, sıvının her yerinde meydana geliyorsa bu bir kaynama oluyordu. Eğer yüzeyde meydana geliyorsa sıvıdan gaz fazı geçmesi, bu ne oluyordu arkadaşlar? Buharlaşma. Peki kaynama noktasını nasıl ben yükseltebileceğim? Sıvının içerisine uçucu olmayan bir madde ilave edeceğim. Katı madde. Örneğin suyun içine tuz ilave edeceğim. Ne yapacağım böylelikle? Aradaki suyla tuzun arasındaki çekim kuvvetini arttıracağım. Ve ne olacak arkadaşlar? Ee, sıvının gaz fazına geçmesi zorlaşacak. Hemen geçemeyecek. Ee, böylelikle kaynama noktasını ben ne yapacağım? Yükseltmiş olacağım. Ve bu yükselmeye, kaynama noktasının yükselmesine olayına ebulliyoskopi adı verilir arkadaşlar. Ee, ne dedik? Ee, sıvının içine uçucu olmayan bir katı ilave ediyorum ve kaynama noktam yükseliyor. Örneğin saf suyun kaynama noktası yüz santigrat derecedeyken suya uçucu olmayan tuz ilave ettim diyelim. yüz artı X'te kaynıyor. A noktası da kaynama noktasının arttığını gösteriyor. A'dan B'ye kadar sıcaklık artıyor. Kaynama noktası artmaya devam ediyor. B ile C arasında sıcaklığım sabit gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bakalım A ile B noktası ve B ile C noktası için yorum yapalım. A ile B noktasında ne yapıyordu arkadaşlar? Sıcaklığım yükseliyordu değil mi? Sıcaklığım yükseliyorsa eğer çözeltinin derişimi artar. Derişiklik ve seyreltlik, seyreltme ne demekti arkadaşlar? Derişik olduğunda e, çözücü miktarım artırıyordu değil mi? Yani e, çözücü miktarım arttırıyorsa eğer sıvının buharlaşma e, ile sıvı buharlaşma ile miktarını azaltıyorum. Sıcaklığı artırıyorum, sıvıyı buharlaştırıyorum ve miktarı azaltıyorum. Böylece çözeltinin derişimini ne yapıyorum? Arttırıyorum. Neden? Derişimi nasıl hesaplıyorduk? Çözünenin derişimi bölü çözeltinin derişiminden hesaplıyorduk değil mi? Çözücü miktarını artırı, azaltıyorsam eğer ben çözeltinin derişimini arttırıyorum ve ne oluyor arkadaşlar? Sıvı buharlaşıyor. Sıvı buharlaştığı için de içindeki çözünebileceği madde e, miktarı azaldığı için doymamış bir çözelti oluşuyor. Gelelim B ile C arasında sıcaklık sabit, hatırlıyorsanız sabit bir çizelge vardı. Ee, çözünen katı miktarı ile çökme ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Derişim değişmiyor. Neden? Sıcaklık değişmiyor çünkü. Ee, çökme ile çözünen katı miktarı azalıyorsa demek ki ne oluyor arkadaşlar? Doymuş bir çözelti oluyor. Hemen on birde bir yorum yapalım arkadaşlar. Deniz seviyesinde bir karışım için.
E, demiş ki tuzlu suyun ısıtılmasına ait bir grafik vardır. Tuzlu suyu ısıtıyorum. Tuzlu su yüz iki virgül beş santigrat derecede kaynamaya başlar. İşte şurası arkadaşlar kaynamaya başladığı sıcaklıktır. Nedir? yüz iki virgül beş doğru mudur? Evet doğru. Suyun normal kaynama sıcaklığı iki buçuk santigrat derece artmıştır. Suyun kaynama sıcaklığı normalde yüz santigrat değil midir? yüz santigrat dereceydeyken ne olmuş? yüz iki virgül beş olmuş. Yani artmış mıdır? iki buçuk artmış mıdır? Evet artmıştır. Çözelti A noktasında doygunluğa ulaşmıştır. Hayır arkadaşlar, çözeltiye A noktasına baktığımız zaman doymamış bir çözeltidir. Neden? Derişimini arttırıyorum değil mi? Eğer şöyle düz bir çizelge olsaydı ne olacaktı? Çözelti daha doygun bir hale gelecekti. Üçüncüsü yanlış olmuş oldu. Kaynama noktasının yükselmesi, diğer bir şey donma noktasının alçalması. Arkadaşlar kışın yollara ne dökülür? Ne dökülür? Tuz dökülür. Neden? Kaynama, şey, donma noktasını azaltmak için veya ne yapılır? Ee, uçakların donmasını engellemek için özel sıvı ile yıkanır. Ee, başka ne yapılır e, aklımıza gelebilen? Arabalara antifriz eklenir. Bunların hepsi donma noktasının azaltılmasının sebebidir arkadaşlar. Donma noktasının azaltılmasına ise ne denir? Kriyoskopi adı verilir. Yani ben sıvıya ne ilave ediyorum? Çözünen madde ilave ederek donma noktasının gördüğünüz gibi şöyle A iken donma noktası ne olmuş arkadaşlar? Alçalmış. B ile C arasında belli bir noktada sabit olmuş. Bakalım A ile B noktasında donma sıcaklığım düşüyor ve derişimim sıcaklık düşüyor. Ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. B ile C arasında çözeltinin derişimi değişmez. Çünkü sıcaklığım ne olmaz arkadaşlar? Değişmez. Gelelim ozmotik basınca. Biyolojiden biraz hatırlayabiliriz. Ozmoz arkadaşlar nedir? Yoğunluk, e, çözelt, yani şöyle söyleyelim, yoğunluğu çok olan kısımdan yoğunluğu az olan kısma geçiş. Yani derişimi yüksek olan e, çözeltinin derişimi düşük olan çözeltiye uyguladığı basınca ozmotik basınç denir arkadaşlar. Burada ne oluyor? Yarı geçirgen bir zar var. Şöyle bakın, bir tane U borusu var. Yarı geçirgen bir zar var. İki tane çözeltim var. Birinde yüzde onluk tuzlu su var. Birinde ise yüzde kırklık tuzlu su var. Ne olacak arkadaşlar? Derişimi yüksek olan taraf, yüzde kırklık olan taraf, ile derişimi düşük olan taraftan birbirine bir ozmotik basınç uygulayacaklar. Yani ne olacak sonra da derişimi düşük olan taraflardan ayrılan su derişimi arttırırken diğer taraftan derişime su geçişi azalır. Ee, ve derişimler eşitleninceye kadar e, bu ozmoz olayı ne yapacaktır arkadaşlar? Devam edecektir. Bu olayın tam tersine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçme olayına ise ters ozmoz adı verilir. Şimdi gelelim karışımların ayrılması konusuna. Arkadaşlar karışımların ayrılması konusunu dört beş başlık altında inceleyeceğiz. Bunlar nelerdir? Tanecik boyutu farkına göre ayıracağız. Süzme, diyaliz, eleme ve ayıklama. Bunlar tanecik boyutu farkına göre olacak. Yoğunluk farkına göre ayıracağız. Ayırma hunisi, aktarma, yüzdürme, santrifüjleme, koagülasyon ve savurma. Çözünürlük farkına göre ayıracağız. Kristallendirme, ayrımsal kristallendirme, kimyasal çöktürme ve ekstraksiyon. Kaynama noktası farkına göre ayıracağız. Buharlaşma, damıtma ve süblimleşme. Bir katıya bağlanma eğilimine göre ayıracağız. İyon değiştirme, aktif kömür, yüzeyde tutma. Manyetik özelliğinden faydalanarak ayıracağız. Mıknatıslanma ve elektriklenme. Hemen tanecik boyutuna göre ayırma yönteminden başlayalım. Dört başlık altında inceliyorduk. Bunlar neydi? Süzme, diyaliz, eleme ve ayıklama olmak üzere. Süzme adı üstünde arkadaşlar. Bir e, ya sıvı veya gaz ortamda dağılmış, yani katı ya sıvı ortamda dağılmış olacak ya da gaz ortamda dağılmış olacak. Örneğin makarnayla su. Katı hangi ortamda dağılmış arkadaşlar? Sıvı ortamda dağılmıştır, değil mi? Makarnayı su, sudan süzgeç yardımıyla ayırabilirim. Filtreleme yöntemi de bir süzme yöntemidir. Arabalara taktığım hava filtresi ne yapıyor? Kirliliği süzer arkadaşlar. Gelelim eleme yöntemi. Eleme yöntemini ise katı katı heterojen karışımlarda uygulayacağım. Unu ne yapabilirim arkadaşlar? Taşından eleyebilirim. E ne olur? Taşlar elediğim e, aparatta kalır. Un ise alta doğru ne olmuş? Elenmiş olur. Katı katı heterojen karışımlarda kullandığım bir yöntem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tanecik boyutları gözle görülebilir seviyede büyüktür burada. Yani faydalandığım özellik tanecik boyutundan faydalanmadır. Gelelim ayıklama. Ayıklama yöntemini yine katı katı karışımlarda kullanıyorum. Gözle görebildiğim büyüklükte pirinci taştan ayırıyorum mesela arkadaşlar, değil mi? Eleme ile ayıklamayı birbirine karıştırabiliriz ama burada ayıklama, şey, pirinci taştan ayırırken eleme yöntemindense el ile ay ayıklama yöntemini kullanmak daha mantıklıdır mesela. Diyaliz yönteminde de yaptığım şey, diyaliz ettiğim e, maddeyi, yani dokularda biriken atık maddeyi bir yarı geçirgen zar kullanarak ne yapıyorum? Ayırabiliyorum arkadaşlar. Böylece bu yarı geçirgen zar madde yardımıyla kan hücrelerinin ve büyük boyutluktaki moleküllerin geçişine izin vermezken su ve küçük boyutlu taneciklere izin verir. Böylece e, benim kanda istemediğim atık maddeler yarı geçirgen e, zar yardımıyla doğrudan e, geçer, yarı geçirgen zar yardımıyla diyaliz makinesinden e, ve vücuttan ne olur? Atılmış olur. Gelelim yoğunluk farkına dayalı ayırma yöntemine. Bunları kaç başlık altında işleyeceğim? Ayırma hunisi, aktarma, yüzdürme, santrifüjleme ve koagülasyon, savurma olmak üzere altı başlık altında inceleyeceğim. Ayırma hunisi arkadaşlar bildiğimiz bir hunidir. Bir musluğu vardır. Zeytinyağıyla suda kullanırım. Suyun üzerinde zeytinyağı ne yapar arkadaşlar? Yüzer. Ben musluğu açtığımda altına bir toplama kabı koyduğumda su toplama kabına gelir. Su, e, zeytinyağı ise ayırma hunisinde kalır. Ne yaptım? Yoğunluk farkına göre iki tane sıvıyı, heterojen karışımda iki farklı sıvıyı, zeytinyağıyla suyu birbirinden ayırdım. Aktarma olayı nedir? Aktarma adı bize ipucunu veriyor arkadaşlar aslında. Bunu da katı sıvı heterojen karışımlarda kullanıyorum. Katı sıvı heterojen karışımlarda kullanacaksam, aktarma yapacaksam biraz bekleyeceğim ki sıvısıyla katısı birbirinden tamamen ayırsın. Daha sonra sıvısını ayıracağım, katısı ne olmuş olacak? Kalmış olacak. Örnek olarak da ne verilmiş? Sıkılmış zeytinin posasının üstteki yağından ayrılması olarak verilmiş. Gelelim yüzdürme olayına arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Yoğunluğu küçük olan katıları sıvısında yüzdürüyoruz. Daha sonra da e, katısını ne yapabilirim? Alabilirim, değil mi? Bu olaya ise nedir? Flotasyon olayı adı verilir. Santrifüjleme arkadaşlar, santrifüjleme makineleri vardır. Çok hızlı bir şekilde döner. Neden hızlı döner?
E, hızlı döndürüldüğünde sıvı karışımdaki yoğun ve büyük boyutlu tanecikler dışa doğru merkez kaç kuvveti ile itilip dipte toplanıyor. Hafif tanecikler ise üstte kalıyor. Bir deney tüpü düşünün. Ortada bir e, uygulanan bir merkez kaç kuvveti var. E, hastane laboratuvarlarında kullanılıyor mesela kan ve idrar tahlillerinde. Düğmeye basılıyor arkadaşlar. Bir süre sonra merkez kaç kuvvetinden dolayı altta yoğunluğu büyük olan sıvı kalıyor. Üstte ise yoğunluğu küçük olan sıvı kalıyor. Dolayısıyla ne oluyor? E, istenmeyen sıvı e, atılabiliyor mesela. Santrifüjleme yöntemini de bu şekilde kullanabiliyoruz. Gelelim pıhtılaşma yöntemine. Pıhtılaşmada diyelim ki benim maddem çökmedi. İstenilen boyutta değil. Ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle bir e, şekilde daha iyi anlatabiliriz. Küçük küçük maddeler var, sıvıda bulunuyor ama ben bunu herhangi bir şekilde ayıramıyorum. Ko, ko, pıhtılaştırıcı maddeyi döküyorum. Pıhtılaştırıcı madde olarak da ne kullanıyorum arkadaşlar? Alüminyum sülfat, demir klorür, demir sülfat gibi maddeler kullanıyorum. Ve maddem ne oluyor arkadaşlar? Daha da çok büyümüş oluyor. Şöyle hemen bakalım. E, koagülant pıhtılaştırıcı maddeyi ilave ediyorum ve maddem büyüyor. İstenilen büyüklükte geliyor. Kolloid parçalar birlikte çöküyor ve ben bu sıvısıyla katıyı birbirinden artık daha rahat ne yapabilirim? Ayırabilirim. Gelelim savurma yöntemine. Savurma arkadaşlar rüzgar yöntemiyle savuruyorum. Yani rüzgar yöntemiyle savurunca ne oluyor? Yakına düşen maddeler hafif, yani yoğunluğu daha az, daha uzağa düşüyorsa yoğunluğu daha fazla oluyor. Örneğin buğday saman karışımını neyle ayırıyorum? Ben savurma yöntemiyle ayırabiliyorum. Evet arkadaşlar, kaynama noktası farkına dayalı yöntemlerini bir dahaki dersimizde devam edelim. Daha sonra e, kaynak, çözünürlük farkından dolayı e, ayırma yöntemine bakacağız. Katıya bağlanma eğilimine dayalı yönteme bakacağız. Sonra çözünürlük konusuyla e, bu ünitemizi sonlandıracağız. Biraz da soru çözmek istiyorum arkadaşlar sizlerle karışımların ayrılması yöntemine. E, dediğim gibi benimle beraber gitmeye gayret edin arkadaşlar ve iki tane videoyu peş peşe izlemeye, arada zaman farkının olmamasına dikkat edin. Buna çok vaktiniz var biliyorsunuz ki. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.